Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'ın başrolde canlandırdığı Sevmek Yüzünden e, setinden e, görüntüler geldi. Arkadaşlar, e, dizinin seti, seti başlıyor e, ve ben de aynı görüntüleri, bütün haberleri, diziden olan yeni e, kamera arkası görüntüleri videomda düzenleyip e, sizlere sunuyorum. Arkadaşlar, e, Ayça Ayşin Turan'a dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.